Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, iki sıradan oluşan iki şiş örgü modeli paylaşacağım. 100 gram 250 metre bebe yünü kullanacağım. 3 numarada şiş tercih ettim. Modelimin ilmek sayısı 4 katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Yapım aşamalarına geçiyorum. İlmek atarak başlayacağım. Şöyle parmağıma doladım. Diğerini de bu şekilde içinden ilmeklerimi çıkartıyorum. 2 4 2 4 2 4 1 1 2. Modelimi anlatmak için yeterli. Başını bağlayacağım. Şöyle bir sıra haroşa yapacağım. Lastik yapmadığım için bir iki sıra haroşa yapıp modeli arka yüzünden kuracağız. Modelimize şöyle birkaç sıra haroşamı tamamladım. Arka yüzünden başlıyorum. Modelimin tersindeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimi bir ilmek düz örüyorum. Bir artırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkartmış oldum. Sırasına gelen 3 ilmeğimi de tersinden kesiyorum. Sırasına gelen düz ilmeğimi bir ilmek düz örüyorum. Bir artırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmeğe geldiğim zaman üçünü de tersinden keserek tek ilmek yapıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Bir artırdım. Bir ilmek düz ördüm. 3 ilmeğimin tersinden kesme işlemi yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Bir artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Sırasına gelen 3 ilmeğimi de kestim ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ön yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi tersinden tamamlıyorum. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters örgü örüyorum. Bu 3 tane artırdığım ilmeğimi de tek tek ters örgü örüyorum.
Ve bir modelimizi tamamlamış oluyoruz. İkinci modelimizi kaydırarak kuracağız. Kaydırma yapacağım modelde baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bir önceki sırada düz ilmeğimizde 3 ilmek çıkartmıştık. Şimdi kesme işlemiyle başlıyorum. 3 ilmeğimin 3'ünü de tersinden kesiyorum. Sırasına gelen düz ilmeğimi bir düz ördüm, bir artırdım, bir düz ördüm. 3 ilmeğe geldiğim zaman üçünü de tersinden kesme işlemi yapıyorum. Bir düz örüyorum, bir artırıyorum, bir düz örüyorum. Üçünü de kesme işlemi yaptım. Bir düz ördüm, bir artırdım, bir düz ördüm. Sırasına gelen 3 ilmeğimi de tersinden kestim. Bir düz ördüm, bir artırdım, bir düz ördüm ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ön yüzünde ilmeklerimi ters örgü örüyorum. Ve bir modelimizi tamamladık. Şimdi dilerseniz modelimizi bir kere daha kuralım. İlk başta yaptığımız işlemden başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm, bir artırdım, bir düz ördüm. Sırasına gelen 3 ilmeğimin üçünü de tersinden kestim. Bir düz ördüm, bir artırdım, bir düz ördüm. Sırasına gelen ilmeğimin üçünü de bir kestim. Bir düz ördüm, bir artırdım, bir düz ördüm. Sırasına gelen 3 ilmeğimin üçünü de kestim. Bir düz ördüm, bir artırdım, bir düz ördüm. Sırasına gelen 3 ilmeğimin üçünü de kestim. Ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ön yüzündeyim. İlmeklerimizi ön yüzde ters örgü örüyoruz.
Şimdi modelimizi bir kere daha kuracağız. Modelde kaydırma yapacağız. Şimdi üçüncü kesme işlemiyle başlıyorum. İkinci modeli kurarken kesme işlemiyle başlıyoruz. Düz ilmeğe gelince düz ördüm, artırdım, düz ördüm. 3 ilmeğe geldim. Üçünü bir kestim. Düz ilmeğe geldim, düz ördüm, artırdım, düz ördüm. Üçünü kesme işlemi yaptım. Düz ördüm, artırdım, düz ördüm. 3 ilmeğe geldim, kesme işlemini yapıyorum. Düz ilmeğe geldim, düz ördüm, artırdım, düz ördüm ve kenar ilmeğim. Ön yüze geldiğimiz zaman da ilmeklerimizin hepsini tersinden öreceğiz ve alttaki işlemlerini tekrar tekrar yapacağız. Ben modelimi büyük bir parça ördüm. Onu göstermek istiyorum. Evet, modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir model. Nohut modeli diye de geçiyor internette. Ben şöyle modelimi farklı bir renkle de ördüm. Bakın bu da sarı renkle. Bu da çok güzel oldu. İkisi de birbirinden güzel yakıştı model. Bu modeli ister bebek örgülerinizde, ister yetişkin örgülerinizde, isterseniz yazlık örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Oldukça basit, örmesi zevkli bir model. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.